Bugün çok güzel. Ne yapsam acaba? Burası da güzelmiş. He, şuna vurayım en iyisi. Sen bana ne alaka vuruyorsun? Gel buraya. Şak. Ben avatarım, unutma beni. Aa, kılıcım uçtu. Aa, elimden kılıcı aldın. Sen benim kim olduğumu bilmiyor musun Avatar? Seni sadece bir kere yendim ama bayağı güçlü sayılırım. Şşt. Biraz konuşalım bence. Avatar nasıl oluyormuşum gibi. Al şunu. Şimdi ben Avatar'a dönüşürsem seni yok edeceğim. Ee, nasıl yok edeceksin? En son beş yıl önce Avatar'a dönüştün. Avatar gücü etkinleştirildi. Anne, anne. Oh! Tuttum kılıcını. Bunu yapmak istemezdim. Turn.